Değerli aday öğrencilerimiz, ben Doktor Öğretim Üyesi Selden Çepni. Işık Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Müdür Vekili olarak görev yapmaktayım. Öncelikle Yükseköğretim Kurumları sınavında göstermiş olduğunuz başarıdan dolayı sizleri kutlarım. Şimdi yine önemli bir dönemeçtesiniz. Yapacağınız tercihle hayatınızın bundan sonraki kısmında size eşlik edecek, mesleğinizi ve mesleğe yönelik eğitim alacağınız üniversiteyi seçeceksiniz. Günümüzde hızlı teknolojik değişim ve dünya üzerindeki yeni yapılaşma ile beraber mesleki eğitimin önemi artmakta ve her zamankinden daha fazla önem kazanmaktadır. Meslek Yüksekokulumuzda nitelikli ve uzman iş gücü ihtiyacı karşılayan altı temel programımız olan grafik tasarımı, moda tasarımı, mimari restorasyon, radyo ve televizyon programcılığı, bilgisayar programcılığı ve dış ticaret programlarımız ile yaşam boyu yararlanabileceğiniz bilgi, beceri ve deneyimler ışığında eğitiminizi sanatın, tarihin ve iş dünyasının merkezi olan Maslak'ta bulunan kampüsümüzde gerçekleştiriyoruz. Sizleri de sunduğumuz nitelikli eğitimle kariyer yaşamı parlak mezunlarımızın arasında görmeyi çok isteriz. Tercih süresince en doğru bilgiyi edinerek, kendinize en uygun meslek seçimini yapabilmeniz için sizleri Işık Üniversitesi Maslak kampüsümüze davet ediyoruz. Bizler hocalarınız ve uzmanlarınızla beraber sorularınıza yanıt vermekten mutluluk duyacağız. Sevgi ve saygılarımı sunuyor, hepinize ışıklı bir gelecek diliyorum.